Mutasyonlar çoğalan her canlı türü için e, karşılaştığımız e, genetik kod değişiklikleri diyebiliriz. E, peki virüsler neden daha çok mutasyon geçiriyorlar? Çünkü çok hızlı çoğalıyorlar virüsler e, ve özellikle de R N A virüsleri, ki koronavirüs bir R N A virüsü, kullandığı enzimler nedeniyle daha fazla mutasyona uğrayan bir virüs. E, salgının ilk tanımlandığı iki bin on dokuz Aralık ayından itibaren zaten virüs zaman zaman mutasyonlar geçiriyordu ve bunlar zaman zaman araştırıldı. E, son mutasyon neden çok dikkat çekti? Bunun da temelde iki nedenden dolayı e, bütün bilim adamları bu mutasyonlara yönelmiş durumdalar. Çünkü İngiltere'nin güneydoğusunda vaka sayıları arttı e, son birkaç hafta içerisinde. E, artışlardaki e, suşlara, koronavirüs suşlarına bakıldığında bunların çok büyük bir çoğunluğunun yeni mutasyonları içeren virüsler olduğu saptandı. Yaklaşık yarısından fazlasının yeni mutasyonları içeren virüsler olduğu saptandı. Şöyle bir endişe doğdu herkeste. Acaba bu mutasyonların, e, yeni geçirilen mutasyonlar virüsün enfektivitesini, yani bulaştırıcılığını arttırıyor mu diye bir kaygı oluştu ve e, şu an bu araştırılıyor diyebilirim. Ee, bilim adamlarının dikkatini çekmesinin bir diğer nedeni de mutasyonların e, spike ya da Türkçe çıkıntı diyebiliriz. Çıkıntı proteini kodlayan bölgede yoğunlaşmış olması. Ee, yaklaşık e, iki üç amino asitlik bir eksilme, silinme, bir yedi amino asitte de farklılık var. Ee, spike proteini virüsün en önemli proteini bizim için. Neden önemli diye soracak olursak,